En iyi anları, böyle araba videoları, şunları bunlarla karşınızdayız arkadaşlar. Böyle uzun bir saatlik böyle değişik değişik işte 2023'ten en güzel videoları bulup sizler için güzel bir şekilde ayarladık arkadaşlar. Bakalım hoşunuza gidecek mi gitmeyecek mi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. 2024'te Allah'ım size sağlık, mutluluk, her şeyi versin. Tamam mı? Seviliyorsunuz arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Hepinizi öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinin, büyüklerimin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. Diyoruz ve videomuza geçiyoruz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bütün Tesla arabalarını ya bulacağız ya kaçıracağız. Bir şeyler yapacağız işte. Hadi başlıyoruz. Hazır mıyız? Hadi 2023'ün en çok beğeni alan videosu olsun bu arkadaşlar. Yapıştırın beğenileri. Franklin yapıştırsınlar mı? Franklin ne yapıyor bu arada ya?
İşte doğru söyledin İlhan abim, işte bu ya, işte bu. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Bakın uzun bir video ayarladık sizin için. O yüzden beğeni butonları yapıştırın oley oley.
Hadi bakalım arkadaşlar. Videomuza başladık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Sağda solda değişik yerlerde bütün elektrikli arabaları kaçıracağız. Ama Tesla olacak arkadaşlar. Bütün Tesla arabaları kaçıracağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Bütün bu hızlı arabalar biliyorsunuz. Tesla arabalar elektrikli olduğu için bayağı hızlılar. Her tarafa bakacağım. Her tarafa. Sağ sol penaltı gol. Her tarafa bakacağım. Bakalım Tesla araba. Aha. Tesla mı o? Test yok değilmiş ya. Ben de Tesla zannettim şu aşağıdakini ya. Bir Tesla araba görüyor musunuz? Tesla! Tesla'lar kırmızı. Genelde beyaz olur onlar arkadaşlar. Bana bir tane Tesla geçecek mi buradan? Tesla? Yok. Arkadaşlar Tesla buldum mu karşınızdayım. Hadi bakalım. Bütün Tesla'ları bulmaya çalışalım bakalım. Allah Allah. Uy çarpıyordu dedim, çarptı ya. Hadi arkadaşlar ilk arabamızı bulalım. Oo Tesla Bey seni ne güzel öyle park etmişler oraya arkadaşlar. İlk Tesla'mızı bulduk bakın karşınızda. Güzel duruyor var ya. Elektrik bunlar acayip hızlı arkadaş. Bu biraz modifiye mi yapmışlar buna? Gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Bakayım bir. Hadi bakalım bir deneyelim şunu arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Eğer Tesla gördüyseniz arkadaşlar, nerede yaşıyorsanız artık orada bir Tesla gördüyseniz hangi renk gördüğünüzü yorum kısmına yazar mısınız arkadaşlar? Çok merak ediyorum çünkü genellikle acayip çok beyaz Tesla var her yerde ya. Bak bu da beyaz çıktı görüyorsunuz. Dur bakalım nasıl hızlı mı değil mi arkadaşlar? İçi nasıl? İçine bakalım. Öf, idare eder, idare eder. Dur şu bakalım dışarı bakalım. Bakayım bir. İyi, iyi bu hızlı da tam hızlısı değil arkadaşlar. Bu Tesla'nın bir tane hızlı modeli var. Roket, roket. Aa, yine bu da güzel arkadaşlar. Vallahi güzel. Kötü değilmiş. Ama işte ben elektrikli arabaları sevmiyorum ya. Vallahi elektrikli süpürge gibi ya. Araba dediğimiz ses çıkarır değil mi arkadaşlar? An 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 diye ne bileyim bir şey yapar. Allah! Bu yüzden bilmiyorum ama bu araba güzel ya. Güzel. Görünüş olarak çok güzel ama şuna böyle bir V8, V6 motor koysalar üf. Efsane böyle acayip bir araba sesi çıksa bundan var ya çok güzel araba çok yoksa. Hadi bakalım arkadaşlar havalimanına bakalım. Genellikle orada araba olur belki ya. Bir bakalım oradan çıkarsa efsane ötesi olur. Yapıştır havalimanına hadi bakalım. Aa Tesla mıydı o? Değilmiş. Allah arabadan çıktım ya. Dur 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 dur. Devam et devam et devam et.
Bakın bakın kimler var burada arkadaşlar. Bu yeni gelen Tesla'nın tır modeli mi? Ne tır da değil ya. Tır değil bu. Başka bir şey. Truck. Truck ne? Minibüs. Yok bilmiyorum ya.
Ne oldu ki?
Aa, hızlı mı bu? Değil. Allah! Kapı açılmadan gittim. Ay içi nasıl? İdare eder, idare eder. Abicim nasıl araba? Arabam nasıl? Very aggressive. Arabam nasıl? Hop.
You ain't nothing but a punk.
Baba hiç geçmeme izin vermiyor daha var ya. Bakalım bir. Bas bakayım. Cybertruck'ta. Ha bunun adı Cybertruck'ta arkadaşlar. Aynen şimdi hatırladım bak. Var mı burada bir? Şu Tesla'nın hızlı modelini bulmak istiyorum. Böyle roket gibi efsane hızlı bir tanesi var arkadaşlar. O çıksa karşıma var ya mükemmel ötesi olur ya. Allah. Lan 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 lan. Bu da idare eder, bu da idare eder. Yani o kadar hızlı olmasa bile yine de güzel arkadaşlar. Değişik bir araba arkadaşlar. Neyse. Burada ne? Ha normal park yeri burası. Hadi abi diyoruz. Bakalım daha ne arabalar gelecek hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şuradan döndüm. Bas. Turbo. Allah belanı. Woohoo! O ne öyle? Hadi bakalım arkadaşlar. Bir dahaki arabanın karşınızda olacağım. Acaba nerelerden çıkacak hep beraber göreceğiz. Aha dört tekere düşüyoruz. Değil. Olmadı. Olmadı. Arkadaşlar bakın hangisini buldum. Tesla'nın tır modelini buldum arkadaşlar. Bu Tesla'nın tır modeli efsane bir şeye benziyor. Şuna bakar mısınız? Bu ne ya? Uzay aracı gibi bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok güzel be. Öbür tırlar yanında çok çirkin kaldı. Gerçekten bu inanılmaz güzelmiş. Dur bakalım bir. Aha. Bak ama ses yok işte. Ama dur bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Allah su çıktı. Bak içi nasıl? Abi elektrikler önümü göremiyorum ki. Elektrikli arabalar da var. Çok hızlı be. O kocaman tır baksana uçuyor baba. 120 kilometreye gidiyorum şu an. Ama dönmüyor. Vallahi dönmüyor. Oy dönüş. Arkadaşlar çok zor dönüyormuş. Ama bize daha hızlı araba lazım. Bize bu da değil arkadaşlar. No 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 no. Böyle daha ah. Ya Los Santos'un zengin tarafına gidip bakar insan değil mi? Gidip buralara ne bakıyoruz arkadaşlar? Hadi zengin tarafına gidiyoruz. Asıl arabalar orada arkadaşlar. Orada bir tane Tesla çıkar diye umut ediyorum. Hadi bakalım. Dön dön dön. Abi tır dönmüyor. Vallahi dönmüyor. Bas şuradan. Dön. Dönmüyor. Vallahi aha polise çarptık. Kaç. Kaç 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 kaç. Araba çekil. Zaten dönmüyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tesla'nın büyük Jeep modeli geldi. Oo süper. Süper. Hemen arabadan fırladım direkt buna bindim arkadaşlar. Bakalım bu ne yapabilecek hep beraber göreceğiz. Tesla'nın tır. Bakalım gidecek mi hızlı? Aa arkası kalkıyor. O ne lan? Lan lan lan. Çok hızlı. Aşırı hızlı. Dur bakayım. 150, 200, 240, 270, 300. Üf. Arkadaşlar bu çok hızlı vallaha bak. Ben bunun bu kadar hızlı olduğunu bilmiyorum. Bu cipler bu kadar hızlı mı ya bunların? Şuna bak ya. Lan lan lan.
Nerelere gittik? Ben buraya nasıl çıktım ya? Arkadaşlar Tesla... İn bakayım, inebilirsem. Aha kaldı arabam. Aha burada kaldık. İn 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 in. Bu araba da gitti arkadaşlar. Neyse biz daha spor arabasını bulalım. Hemen zengin tarafına tekrardan gidiyorum. Bakalım oradan tekrardan çıkacak mı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Let's go. Arkadaşlar en hızlı Tesla'yı galiba buldum. Los Santos'un zengin tarafının arka tarafına geldim. Dedim ki burada özel, herkesin park yapmasına izin vermedikleri bir yer var arkadaşlar. Özel müşteriler için oraya park yapıyorlar. Genelde arka tarafa yaparsınız ama bakın şurada özel park var. Herkesin buraya park yapmasına izin vermezler. Sadece böyle işte buraya gelip böyle özel kişilere verirler arkadaşlar. Uf. Şuna bakar mısınız? Şuna bakın, 1000 beygir arkadaşlar bu. 1000 beygir. Bunun adı neydi ya? Tesla Roadster mıydı? Monster mıydı? Neydi arkadaşlar? Şuna bak. Adam bir de ayna renginden yapmış. Bin. Bin bin bin. Kaçırma bin. Arkadaşlar. Bakayım bir. Üf. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Abi çok hızlı bu. Aşırı hızlı. Hazır mıyız? Olo. Yavaş. Aşırı hızlı bu arkadaşlar. Ben bunu patlatırım ki şimdi bak. Lan lan lan. Ben bunu nasıl süreceğim? Bak. Bak buradan hafif basıyorum. 200. 300 neredeyse 300 yaptık. Oo çatısı açılıyor. Vallahi çatısı açıldı. Süper. Bas. Hadi Roadster. Hadi Roadster. Lan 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 lan. Sakin. Havalimanı, ben bunu havalimanına götürürüm. Ben bunu havalimanına götürürüm arkadaşlar. Şuna bak. Şuna bak. Bak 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 bak. Turbo murbo basmadım ha. Hıza bak, hıza bak. Allah. Araba, araba gel, araba gel, araba gel. Aman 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 aman, ölmeyelim ölmeyelim ölmeyelim. Arkadaşlar nasıl ama, efsane değil mi? İnanılmaz araç. Bunu hemen havalimanına götürüyorum arkadaşlar. Havalimanında görüşürüz. Arkadaşlar havalimanına geldim bundan. Bir tane de aynı model mi? Dur bir. Bu küçük ya. Bu daha küçük. Aynı modelin daha küçüğü arkadaşlar. Bunu da bir denemem lazım. Önce bir şunu deneyeceğim arkadaşlar. Bu daha küçük duruyor. Ben aynısı zannettim ama belki o daha hızlıdır arkadaşlar. Belli olmaz. Dur önce bir şunu bir test edelim arkadaşlar. Bakın yorum kısmına yazmayı unutmayın, tamam mı? Ne kadar yaptığımı yazın arkadaşlar. Hazır mıyız? O zaman 3, 2, 1. Bakalım kaç yapacağız bundan. 150, 200, 240, 250, 260, 270, 280. İdare eder, idare eder. 280, 280. Daha hızlı bekliyordum. Ben dedim ki 300, 350 yaparız diye de 280 daha önce kaldık. Öbür aracı denememiz lazım arkadaşlar. Orada bir tane daha var. Turboya bas. Aa, turboyla 500'ü gördüm. Üf. Sakin. Sakin nerede? Atla. Lan lan lan. Tamam sakin, sıkıntı yok. Abo ne kan aktı. Franklin ne kan aktı senden öyle ya. Şuna bak. Üf. Hadi bakalım arkadaşlar, şunu deneyeceğiz. Bu ne, çok küçük.
Hızlı mı ki bu arkadaşlar? İçine bakayım. Tesla Roadster diyor. Bu mu hızlı olan? Dur bakacağız arkadaşlar, bakacağız, dur. Hazırlayayım arabayı. Şöyle hazırlayalım. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Tekerleri ısıtalım önce. Bu var ya, bu var ya, bence bu rekor kıracak arkadaşlar. Hazır mıyız? O zaman 3, 2, 1. Yok, böyle başlamayacağım. Abo, havalandı bu resmen. O zaman böyle başlayalım. 3, 2, 1. 100, 200, 300, 400, 500. O neydi öyle? 500 kaç yaptım görmedim ama efsaneydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size efsane güzel bir derleme yaptık. 2023 şimdi gelecek arkadaşlar karşınıza. İzleyin orada ama 2023'te kaçırdığımız en güzel, bulduğumuz en güzel arabalar karşınızda. Hadi mutlu yıllar. 2024'te yepyeni, yani yarın yepyeni bir videoda tekrardan görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi bakalım. He, elektrikli spor araba bu. Tamam, olur. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sakin ol abi, sakin ol. Bunu gidelim arkadaşlar.
Oğlum o değil de pazar günü Goat'ın